Adam benim karımı bu hale getirmiş. Benden çocuğumu almış. Canını almayacağım da ne yapacağım?
Yamaç Koçovalı'yı vurdular. Yamaç Koçovalı vuruldu. Yamaç Koçovalı'yı vurdular.
Bir şey desene lan! Kardeşim iyi desene lan! Cumali Koçovalı!
Senden 58 milyar tahsil etmeye geldim.
<laughs> Öyle birdenbire. Cumali abi kulun köpeğin olayım abi. Bak 2 ay öderim abi. Bak biliyorsun çoluk çocuk da var. Hepsi elimize bakıyor. Mekanı adını vereceğim abim.